Kamishibai gösterimizin adı. Kamishibai Japonya'da e, bir resimli masal anlatma sanatı olarak e, biliniyor. Biz de e, dilimiz döndüğünce bir masal anlatacağız. Mustafa denize girmek istiyordu. Pencereyi açtı ve denizi seyretmeye başladı. Fakat o da ne? Bu işte bir tuhaflık var. Sanki deniz evlerine yaklaşıyor. Mustafa koşarak dedesinin yanına gitti. Dedeciğim, dedeciğim, baksana deniz çok yaklaşmış bizim eve. Dedesi Mustafa'nın sevgiyle saçlarını okşadı. kırk yıldır kahvemi bu koltukta içerim ve içerken de denizi seyrederim. Şimdiye kadar denizin yaklaştığını hiç görmedim, dedi. Mustafa ninesinin yanına gidip ninesine de aynı durumu anlattı. Nineciğim, nineciğim, dedem bana inanmıyor. Baksana, deniz gittikçe yaklaşıyor. Ninesi Mustafa'yı sevgiyle kucakladı. O da denizin bulunduğu yerde herhangi bir farklılık göremedi. Güzel torunum, evde biraz sıkılmış olabilirsin. İstersen arkadaşlarını çağırıp dışarıda oyun oynayabilirsiniz, dedi. Tam o sırada kapı zili çaldı. Gelen Mustafa'nın çok yakın arkadaşı Zeynep'ti. Zeynep tam bir gözlemciydi. Her gün defterine ilgisini çeken kuşların, böceklerin, ağaçların, insanların resmini yapardı. Hepsinin ismini öğrenir, bunları Mustafa'ya heyecanla anlatırdı. Mustafa hiçbir şey söylemeden Zeynep bir şeylerin olduğunu fark etti. Mustafa, deniz hızla evlerimize yaklaşıyor, görüyor musun dedi. Neyse ki Zeynep de denizin yaklaştığını görmüştü. Böyle giderse deniz akşama kadar evlerinin kapısına ulaşacaktı. Ama bunu durdurmanın bir yolu olmalıydı. Mustafa bisikletine bindi. Zeynep de tekerlekli sandalyesiyle onu takip etti. Ama sahile giderken çok zorlandılar. Yol boyunca bir sürü tümsek, çukur, bir sürü böyle e, aşılmaz bir şeyler vardı. Bunları aşmak hiç kolay olmadı. Kırık cam parçası Mustafa'nın bisikletinin arka tekerleğini patlattı. Sahile vardıklarında Zeynep Mustafa'ya şaşkınlıkla baktı.
Kıyıda, kıyıya koşuşturan yengeçlerle doluydu. Pek çok yengeç bir denize bir karaya, bir denize bir karaya koşturuyordu. Yengeçler denizden çıkarttıkları mavi kapakları kumların üzerine bırakıyordu. Zeynep ve Mustafa kıyıya iyice yaklaştıklarında neler olduğunu anladılar. Kıyıyı dolduran kapaklar onları yanıltmıştı. Yengeçlerden biri Zeynep'in tekerlekli sandalyesine tırmandı. Zeynep Mustafa'ya dönerek sadece yuvalarını temizlemeye çalışıyorlar dedi. Mustafa heyecanla hadi Zeynep biz de onlara yardım edelim dedi. Ve Zeynep harika bir fikir dedi. Böylelikle Zeynep tekerlekli sandalyesinin cebinden bir çöp torbası çıkardı. Torbanın bir ucunu sandalyesinin koluna bağladı ve başladılar yengeçlere yardım etmeye. Taşıyabilecekleri kadar kapağı torbaya doldurdular. Sonra başkalarına da haber verip onlardan yardım istemek için yola koyuldular. Ve böylelikle denizin içerisinden çıkan kapakların denizi bir temizleme şeyi olarak gördüler. Bizler ne kadar da çevremize dikkat etsek, yere atılan çöpler, yere atılan kağıtlar, yere atılan e, şişeler, bunların doğamıza ne kadar zararlı olduğunu az da olsa biliyor olmalıyız. Bir plastik şişenin doğada tam dört yüz yıl kaldığını ve bunun toprağa, ormanlara, ormanda yaşayan sevimli dostlarımıza ve en önemlisi de yeraltı kaynak sularını zehirlediğini bilmemiz lazım. Çünkü o yeraltı kaynak suları bizim evimize, ne bileyim ee, köylerimize, köylerde olan, köylerde besicilik yapan insanların, çiftçilerimizin ahırlarına kadar giriyor. Bu sular yemeklerimize karışıyor. Böylelikle midemize kadar doluyorlar. Ve bunlar bizleri zehirliyor. Biz şimdilik bunları fark etmesek de ilerleyen zamanlarda neler olduğunu görebiliyoruz. Bir hastalık, bir dizanteri, ne bileyim bir sarılık bu şekilde bizleri etkiliyor. Efendim, bizler çocuklarımıza geri dönüşümün ne kadar faydalı olduğunu, çevremizi korumamız gerektiğini ee, ve suyun önemini her zaman anlatalım. Şimdilik bizden bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık efendim.